Mehrin diyor. Gönlünden koparak, rıza, hoşnutlukla yani. Hiçbir şey olmadan, eksiltmeden ve geciktirmeden vermek gerekiyor. Geciktirmeden ve eksiltmeden. Evet. Kadın o verdiğin mehri alır. Ona eğer mükellefse kadın, mükellefiyeti, sorumluluğu yaşa gelmişse onu elde etmiş olur. O kadına, mükellef kadına bu mal verilir. O da onu akitle, nikah akdiyle elde eder. Çünkü bu çok önemli bir şeydir. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede bu mehri onlara izafe etmiş, nispet etmiştir. Sadakati hinne. Onların sadakalarını yani mehirlerini verin diyor. Bir şeyin bir şeye nispet edilmesi, izafe edilmesi onun diyor sahip olduğunu gösterir. Örneğin beyti, benim evim dediğim zaman o bana aittir. Beytullah diyoruz, Allah'ın evi. Allah'a ait bir ev yani tabi Allah Azze ve Celle için yani bu şunu gerektirir. Ne kadar değerli olduğunu gösterir. Mesela ayet-i kerimede Nâgatullah diyor. Allah'ın devesi. Salih Aleyhisselam'ın devesinden bahsederken Allah'ın devesi. Allah Azze ve Celle onu kendisine nispet ediyor. Ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Bir insanda bir şeye nispet edildiğinde, izafe edildiğinde onun sahip olduğunu gösterir. Dolayısıyla da kadınların hakkı diyor burada. Bu çok önemli. فَاِنْ تِبْنَ لَكُمْ عَنْ شَيْءٍ مِنْهُ. Dikkat edin dediğim şey burası. Eğer onlar, o kadınlar size o mehirden, gönülden bir şey verirlerse, nefsen, gönülden. Yani nasıl? Hoşnutlukla, rıza göstererek, o mehrin bir kısmını indirerek, indirim yaparak, 100 gram altın verdin, ya sen 50 de versen olur diyorsa misal. Ondan sonra veya sen şimdi verme de 3 sene sonra ver diyorsa veya altının yerine canım bana elbise alsan da olur veyahut da bir araba alsan da olur diyorsa, gönülden böyle bir indirmeye gidiyorsa fekuluhu heniyen meriya. Afiyetle yiyin onu diyor. Yani bu konuda bir sorumluluk yok. Afiyetle onu yiyiniz.
Hocam o,
Siz de bu konuda bir günah yok, sorumluluk yok diyor.
hocam mesela o hani mehir veriliyor ya, onu unuttuysan onu ne yapmak gerekiyor mesela? Yani o anda
Unuttuysan, hani mehir akdinde mi?
ne yapmak gerek?
Akitte unutulduysa misil mehri vardır. Yani o yöre için örfen geçerli olan onu takdir edersin, onu verirsin. Evet, şurayı bitirmek istiyorum. Yine bu ayet-i kerimede kadının gönülden